Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidül mecid. La ilahe illallah. Estağfurullah el azim ellezi la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme inna es'alukel cenneh ve eûzü bike min, minen nar. Sevdiklerine gönder. Rabbim kabul eylesin. La ilahe illallah. Estağfurullah el azim ellezi la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme inna es'alukel cenneh ve eûzü bike minen nar. Sevdiklerine gönder. Rabbim kabul eylesin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La havle ve la kuvvete illa billah huvel aliyyül azim. La ilahe illallah. Estağfurullah el azim ellezi la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Allahümme inne es'alukel cenne ve eûzü bike minen nar. Rabbim kabul eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Amin.